Gülay alıp almamak arasında kararsızdı. Aslında çok güzel. Uygun da yani. Sen bilirsin. <laughs> Aşkın gözyaşı.
Yaşları kalmamış.
<laughs> Zaten gözyaşı olmayan bir aşk.
Hiç ağlamamış ki bu.
Yani o zaman aşk olmuyor. Eşeveryalar var. Bakacağız.
Bu da aynı fiyat ona bakarsın.
O da güzel.
Bence bunlar da aynı fiyattır.
Bunlar daha pahalıdır bence.
Bakacağız.
Bak bakalım.
10 lira.
Dedim.
Ne 10 lirası? 10 lira 99 kuruş. Acayip su takıyor ama.
Hı. Güzel. Evet. Buralar da böyle. Kaktüslerimiz bayağı bir almış insanlar. Bunlar da krasula budaları. Biz aldık, başka yerden aldık bugün krasulalarımızı. Bunları biliyorsunuz. Buralar dolu. Burada gene krasula ovatalar var. Yani para çiçekleri. Aldanmayın. Para diyorlar ama parayla ilgili bir durumu söz konusu değil. Bunlar da bakımlı fakat pahalı olan çiçekleri. Kocaman kocaman. Allah sahibine bağışlasın, ne diyelim yani. Arkadaşlar buranın bir litopslarını beğenmedim.
Var bundan ya büyüsün.
Çok pahalılar. Zaten peşimizde bir haldeler. Bir de
Bunu al.
onu alma, beni al. Burada da aşkın gözyaşı var. Çok kocaman kocaman. Şöyle göstereyim. Çok güzel değil mi? Diye gibi.
Ama bunların bazıları çok yıllık, bazıları öyle değil.
Nereden bileceğiz?
İşte sormak gerekiyor. Dün alacaktım ya ben. Sordum dedi, bunlar dedi onlardan değil, çok yıllık değil. İvası olmayınca alamadım. Evet, burası çok gerçekten ucuz şu ana kadar gördüklerimi. Bunların tanesi çok ucuza geliyor. Güzel bir yere geldik, bayağı bir aradık. İyi bir sera. Burası tam da istediğimiz gibi bir yer oldu. Bunun da çiçekleri çok güzel. Abitilon diye bir şöyle çiçekleri var. Tam gösteremiyorum. Gerçekten güzeller ve ucuzlar. Ne kadar hoş çiçekleri var değil mi? Şu an bura çok güzel kokuyor yani. Hem görsel olarak çok hoş ama kokusu da muhteşem. Gayet ciciler. Şurada bir kırmızı tarla var. Bunlar soj. Amarant. Bunlar çok güzel kokuyor bu cephe. Geldik karanfillere.
Bakın bakın. Hop. Bunlar da diğer renkleri. Burası kırmızı sevenlere gelsin. Kokular çok güzel. Burası pembe sevenlere gelsin. Bir de viyolelere geçelim. Papatya sevenleri de unutmayalım. Böyle küçücük papatya gibiler ama biraz daha papatya çekelim değil mi? Bunlar da dahliyanın değişik türleri. Ben bunların biberinden, soğanlarından alıp ekmiştim bahçeme. Çıkacaklar. Bunlar serada yetişmiş olanlar.
More carrots.
Burası da sebze bölümünden fideleri çok güzel ekmişler. Buradan direkt alıyorsunuz fidenizi. Tohumla uğraşmaya gerek yok. Yani Fransa'da artık zaten havalar belli olmuyor. Yani tohum gerçekten çok riskli olmaya başladı. Yani hatta fide haline getirseniz bile sonradan tekrar bir kar dolu işte ya da don oluyor. Kaybedebiliyorsunuz ne kadar fideleştirmiş olsanız bile. Bunlar da böyle. Belki biraz da böyle buradan çekeyim. Aha işte size brokoli. Brokoli isteyen olursa söylesin, bir dahakine buradan getireyim. Çok güzeller ve iyiler yani. Burada soğan da böyle satılıyor. Yetiştirmişler.
Vallahi acıktım soğan <laughs> görünce nedense böyle domates ekmek olsa da yense. Güzel mi güzel. Kavunlar var. Karpuz. <laughs> Buyurun pastek. Bu da patatesin bir türü. Domates. Yani bahçe olsa da eksek ve yesek hep beraber. Salatalık. Arkadaşlar. Şöyle gidelim. Bunlar da patlıcan. Zaten bilen biliyordur. Ama ben işte burada bu şekilde de bunların satıldığını göstereyim dedim size. Buyurun buyurun.
Don't tear it. More.
Ama çileklerimiz de varmış. Burada. Oui, avec <laughs> ça serait mieux.
Avec les mains?
Here it come from the west side, the left side, the right brain drives me insane. Don't lie, don't lie, don't lie to me. Ah, ah, ah. Don't fry, don't fry, don't fry your brain. More carrots. Don't tear it.